Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Göze göz, gagaya gaga.
Bak, bitti. Nadiren de olsa böyle boş vaktimiz olması ne güzel. Aslında siz kazların hayatı oldukça sakinmiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, oo, harika. Oh.
<laughs> Bakın nasıl da uçuyor. <laughs> Evet. Woohoo! Ha?
Arkadaşınız Smir geldi.
Ay, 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 ay. Kaçın, tilki geliyor.
Çabuk olun, herkes havalansın. Aşağıda kimse kalmasın.
Nils, biz de gidelim. Nils.
Ha?
Nils.
Ne?
Şuraya bakın, beni kimler bekliyormuş.
Bu yaptığını ödeyeceksin Smir.
Hayır. Yine olmadı.
Sessiz sakin bir hayat mı demiştin sen?
Bıktım artık. Kötü tilki. Son anda kurtulduk. Bu tilki bizi hiç rahat bırakmayacak mı? Çocuklar, gölün diğer kıyısına iniyoruz.
Bu yaptığını ödeyeceksin Smir. Ha? Hey! Şuraya bak, Smir kendine bir sığınak buldu. Ama oradan kolay kolay çıkamayacak.
Umarım çıkmaz. Bırak işte kalsın.
Hayır. O tilkiye iyi bir ders verme zamanı geldi. Martin, iniyoruz.
Hı? Ne dedin? Sen iyi misin? Çok sakin geçmese de sadece bir tanecik hayatımız var.
Bu harika bir fırsat Martin. Nerede saklandığını biliyoruz. İn çabuk, hemen.
Hiç uğraşma. Beni o sığınağa indiremeyeceksin. Asla.
Pekala, şimdi içeriye bir bakalım.
Of, benim burada ne işim var?
Martin söylesene sen de yani bu kokuyu alıyor musun acaba?
Hı?
Çiçeklerden geliyormuş. Ah, çok kötü. Şu kokuya bak.
Sana söyledim. Burada güzel hiçbir şey yok Nils. Nils.
Endişe edecek bir şey yok Martin.
Evet, Smir'le karşılaşmak dışında. Ha, gitme.
Smir uyumuş bile. Tilkiler bütün gün uyur. Akşama kadar buradan çıkmaz. Ona bir ders verme fırsatını asla kaçıramam dostum. Şu pis kokulu çiçeklerle yuvasını dolduralım.
Hı, İyi de neden?
Pis koksun diye.
Neden ama?
Bizi rahatsız etmeden önce iyi düşünsün diye.
Ama neden? Hı? Anladım. Kötü fikir. Bizi rahatsız etmekten asla vazgeçmeyecektir.
Hadi Martin, tilkilerin burnu çok iyi koku alır. Bu çiçekler onu çok kızdıracaktır.
Evet, sonra da tüm öfkesini bizden çıkartacak.
Ha? Hayır, beni takip et Martin. <laughs> Yuvasının ağzını tahta parçalarıyla kapatacağız. Böylece Smir o pis kokulu çiçeklerle içeride kalacak. Ve kimin daha güçlü olduğunu anlayıp bizi kovalamaktan vazgeçecek.
Hala anlamıyorum. Bu yaptığımız onu daha da kızdıracak. Bir tilkiye kazları rahat bırakmayı öğretemezsin.
Bunu yalnız yapamayacağım. Gidip Gorgo'yla diğerlerini çağıralım. Hadi gidelim, eminim Akka da onaylayacak.
Daha neler Nils? Bu fikrin hiç mantıklı değil.
Ama Smir uyuyor. Martin'le baktık.
Aslına bakarsanız şu an...
Şu an saldırgan görünmüyor diyecektin.
Henüz saldırıya uğramadım.
Akka dinle. En iyi savunma saldırıdır derler. Smir'e ondan güçlü olduğumuzu göstermeliyiz. Böylece bizden korkup çekinecek.
Olacak iş mi bu ha? Kazlardan korkan bir tilki. Hiç duyulmamış şey.
Daha önce denemediniz de ondan.
Hı?
Akka, Smir'in bizden uzak durması güzel olmaz mıydı?
Peki her zaman mı? Yani bir daha hiç kovalamayacak mı?
Hop! Arkadaşlar şimdi beni dinleyin. Smir'den korkmadan rahat rahat dolaşmak istemez misiniz? Huzurlu bir şekilde göle girmek, yemek yemek, uyumak istemez misiniz? Bugün bunu yapabiliriz. Benimle gelirseniz o Smir'e kazları rahatsız etmek ne demekmiş gösteririz. Ve buna kısaca gözdağı vermek diyoruz.
Nils de Martin de hiç zarar görmedi. Simir'in yanına gidip geldiler. Bence ona güvenebiliriz.
Pekala, Gorgo'yla ben sizinle geleceğiz. Ama bütün sürüyü tehlikenin içine atamam, anlaşıldı mı? Güzel kanat, yumuşak tüy ve altın göz siz burada bekleyin.
Hı hı.
Pekala, planımızı anlatıyorum. Öncelikle Smir'in kaçış yollarını kapatacağız. Sonra da çiçeklerle onu etkisiz hale getireceğiz, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Her neyse. Şimdi uyuduğu deliğe pis kokulu çiçekler koyup sonra girişi çıkışı kapatacağız. Smir'e güzel bir sürpriz olacak.
Aa, sürpriz mi? Ama bu haksızlık. Ben de sürpriz istiyorum. Neredeymiş benim sürprizim? Hadi bana ne, bana ne, bana ne?
Bağırma Gorgo, sessiz ol. Ne yaparsan yap ama Simir'i uyandırma.
Peki Gorgo ama unutma, sadece güçlü ve cesur kuşlar sürprizi hak eder.
Aa, tamam Nils, anladım, sana yardım edeceğim. <laughs> Gorgo'ya sürpriz yapacaklar. Gorgo'ya sürpriz yapacaklar. Aha, Gorgo'ya sürpriz yapacaklar. Gorgo'ya sürpriz var. Lay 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 lay. Ha. Tamam.
Ha? Aa, bugün ne kadar güzel bir gün böyle. Yemeğim evimin önüne gelmiş. <laughs>
Ay.
Aa, çıkarın beni! Çıkarın beni buradan!
Söyler misin Nils, bu da planının bir parçası mıydı?
Ama sanmıştım ki, emindim. O horlamasını duymuştum yani. Araştırmamı da yaptım. Tilkiler derin uyur.
Sana inanamıyorum. Tilkiler yuvalarını başka hayvanlarla paylaşır. Sen bunu bilmiyor muydun?
Bu horlama Simir'e ait değildi.
Neyse peki ama sonuçta Smir şu an mahsur.
Neyse ki Martin, Gorgo havalanıyoruz.
Olmaz, bekleyin. Yuvasına pis kokulu çiçek koyacağız daha.
Yeterince risk aldık Nils, gidiyoruz.
Smir'e iyi bir ders vermek istiyorsak planı sonuna kadar uygulamalıyız.
Kazların tilkilerle uğraşmasına gerek yok ki. Onlardan uzak durmak bizim için yeterli. Nils, buraya gel.
Sadece bir saniye sürecek. <laughs> İşte bu kadar. Gerçekten çok kötü kokuyor. Artık bizi rahatsız etmeden önce tekrar düşünecek.
Burada daha fazla oyalanmayalım. Simir o odunlardan kurtulacaktır.
Ya da başka bir çıkış yolu bulacak. <laughs> Tilki yuvalarının birden fazla çıkışı olur. Sen galiba bunu da bilmiyordun Bay Çok Bilmiş.
Çabuk olun, kaçalım.
Ya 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 ya.
Şimdi hanginizden başlasam karar veremiyorum. <laughs>
Ay, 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 ay. Al bakalım, bunu sevecek misin?
Çok pis kokuyorsun.
Oh, Gorgo kurtar beni. Oh. Sadece güçlü ve cesur kuşlar sürprizi hak eder.
Evet, ben güçlü ve cesur bir kuşum.
Hoşça kal pis kokulu Smir.
Uçabilirsiniz ama kurtulamazsınız. Nereye giderseniz gidin, sizi orada bekliyor olacağım, görürsünüz.
Ha, ne diyordum? Birden dalışa geçtim. Wow! Tam Simir Nils'i yakalayacakken ben yakaladım. Ben dünyanın en cesur kuşuyum. <laughs> Değil mi Nils?
Hepinizi tehlikeye attığım için özür dilerim.
Neyse ki zor da olsa kaçabildik. Ve senin de buna çok katkın oldu.
<laughs>
Ama sana bir tavsiye. Bu işi insanlara ve tilkilere bırak. Bir tilkinin kazları kovalamasına engel olamazsın Nils. Bu davranış onların yapısında var.
Bizim yapmamız gereken tek şey ise ondan uzak durmaya çalışmak. Buna da kendini koruma güdüsü deniyor arkadaşım.
Sarılalım mı Martin?
Nils lütfen. Oh, olmaz, çok pis kokuyorsun.
<laughs> Nils, sürprizimi artık görebilir miyim?
Ha? Sürpriz mi? Tabii ki. İşte burada. Ha?
Lütfen ama.
<laughs> Evet.
Hayır, haksızlık bu. Yapma.
Gel buraya. Gel.
Hayır, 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 lütfen dur.
<laughs>
Çekil üstümden. Çok pis kokuyorsun. Yapma.